Selam dikiş severler. Burda dergisi incelemesi yapmayalı bayağı vakit oldu. Nisan sayısında almışken paylaşayım dedim. Fakat biraz geç kaldım. Ramazan yoğunluğundan dolayı son 2 günde olsa paylaşmak istedim. Şimdi hep beraber incelemeye başlayalım. Derginin ilk sayfası her zaman olduğu gibi modellere toplu bakış sayfası ve de derginin ilk modeli retro bir gelinlik modeli. 34-44 beden arasında dantel ve ipek saten kumaşa dikilmiş. Bundan gece elbisesi de olur diye düşünüyorum. Moda Doktoru bölümünde jarse dikişinin püf noktaları paylaşılmış. Yine Moda Doktoru'nda pantolon ütü çizgisi nasıl yapılır, onunla ilgili bilgiler paylaşılmış. Stilde sezonun moda akımları, kombinlere yer verilmiş. Hobi el işi bölümünde çanta süsü, bu çanta süsü paylaşılmış. Derginin ikinci modeli klasik moda bölümünde 36-44 beden arasında elastanlı krep kumaşa dikilmiş düşük kollu bu elbise. Yine ikinci model 36-44 beden arasında pamuklu kumaşa dikilmiş bluz. Aynı model farklı kumaş. Burada da bluz olarak çalışılmış. Üçüncü model 36-44 beden arasında jarse kumaşa dikilmiş bu elbise. Dördüncü model 36-44 beden arasında yine jarse kumaşa dikilmiş bluz. Aynı model farklı kumaş. Burada bluz olarak, burada elbise olarak yapılmış. Beşinci model 36-44 beden arasında pamuklu kumaşa dikilmiş bu elbise. Altıncı model 34-42 beden arasında polyester kumaşa dikilmiş bluz. Yedinci model 36-44 beden arasında viskon kumaşa dikilmiş yine bu bluz. Sekizinci model 34-42 beden arasında viskon kumaşa dikilmiş elbise. Evet, buradaki elbisenin bu da bluz olarak dikilmiş hali. Aynı model farklı kumaş. 9. model anne kız kombini müslin kumaşa dikilmiş 116-140 beden arasında elbise, çocuk elbisesi. Yine bu jile şeklinde elbise olarak verilmiş 36-44 beden arasında aynı kumaştan müslin kumaşa dikilmiş. Bu şekilde. Midi etek gofre kumaşa dikilmiş.
12. model örme kumaşa dikilmiş 34-42 beden arasında tişört. 13. model 17-21 beden arasında, yani kısa bedenler için yapılmış viskon kumaşa dikilmiş elbise. 116-140 beden arasında gofre kumaşa dikilmiş çocuk elbisesi, anne kız kombini yapılmış. 13. model 36-44 beden arasında desenli viskon kumaşa dikilmiş bluz. Buradaki elbise ve buradaki bluz da aynı kalıp, farklı kumaş. Manto 116-140 beden arasında jakar kumaşa dikilmiş kız çocuk mantosu. Ceket jakar kumaşa dikilmiş 36-44 beden arasında. Pantolon 36-44 beden arasında keten kumaşa dikilmiş ve de askılı elbise pamuklu kumaşa dikilmiş 34-44 beden arasında. Kız çocuk tuniği 116-140 beden arasında viskon kumaşa dikilmiş. Güncel moda bölümünde 36-44 beden arasında gofre kumaşa dikilmiş bu askılı yaz elbisesi. Modellere toplu bakış yine. Burada teknik çizimleri modellerin. Buradaki bu büyük beden modelleri de hoşuma gitti bu sayıda. 34-42 beden arasında jarse kumaşa dikilmiş bu bluz. Bununla aynı örme kumaşa dikilmiş. Trend moda bölümünde 36-44 beden arasında polyester kumaşa dikilmiş bu etek. Buradaki gofre kumaşa dikilmiş etekle aynı. Aynı model, farklı kumaş. Elbise 36-44 beden arasında polyester kumaşa dikilmiş. Buradaki elbisenin kısa versiyonu. Pamuklu kumaşa dikilmiş 36-44 beden arasında bu elbise de evet bununla aynı. Ama bu rengi daha iyi hoşuma gitti benim. Trend moda bölümünde 72-88 beden arasında, yani uzun boylu kadınlar için yapılmış polyester pamuklu kumaşa dikilmiş bu elbise. Askılı bluz polyester kumaşa dikilmiş 34-44 beden arasında buradaki elbisenin bluz olarak yapılmışı. Bluz sentetik katkılı pamuklu kumaşa dikilmiş 34-44 beden arasında. Bu da buradaki sanırım.
İlk başlardaydı. Evet. Buradaki modelle aynı model, farklı kumaş. Trend moda bölümünde blazer 36-44 beden arasında viskon kumaşa dikilmiş ve de altına pantolon 36-44 beden arasında viskon kumaşa dikilmiş, takım yapılmış. Burda dergisi zaten her sayısında mutlaka bir blazer ya da takımını verir. Büyük beden bölümüne geldik derginin. 44-52 beden arasında viskon kumaşa dikilmiş bu elbise. Yelek 44-52 beden arasında pamuklu kumaşa dikilmiş. Büyük beden bölümü bayağı renkli bu sayıda. 44-52 beden arasında viskon kumaşa dikilmiş bu bluz. Tunik olarak da boyu uzaltılarak yapılabilir. Etek 44-52 beden arasında viskon kumaşa dikilmiş. Pantolon 44-52 beden arasında pamuklu kumaşa dikilmiş. Büyük bedene devam ediyoruz. Tunik 44-52 beden arasında poplin kumaşa dikilmiş. Ceket 44-52 beden arasında buklet kumaşa dikilmiş. Dikiş okulu bölümünde askılı elbisenin dikim aşamaları paylaşılmış. Bu modelde hoşuma gitti benim. Jile olarak da yapılabilir. Yine dikiş okulu bölümünde düşük omuzlu elbisenin dikim aşamaları paylaşılmış. Nisan sayısının da sonuna geldik. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki dikiş projesinde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.